Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en çok merak edilenlerden olan Tefal Airfryer'de patates kızartması denemesi yapacağız. Öncelikle ben patatesleri 1 saat kadar soğuk suda beklettim. Daha sonra güzelce onları kuruladım ve şu an bir kaşık yağ koyarak karıştırıp tuzlayıp Airfryer'e atacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde patateslerimizi yağlı bir kaşık yağ koyup karıştırdım. Tuzunu attım ve şu an Airfryer'e koydum. Evet arkadaşlar, fazla gelen tuz ve yağı alta akıyor ve 180 derece 20 dakikada bu şekilde. Ben 10 dakika sonrasında açıp baharat ekledim. Tercihen ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Bu size kalmış. Hoşça kalın.